Cümleten selamünaleyküm dostlar. Avrupa, Almanya saçmalıklar serisinden bir demet Almanya basını. Arkada manşeti görüyorsunuz. Almanya'da biliyorsunuz Olaf Scholz hükümeti paramparça oldu. Olaf Scholz'un üç ayaklı hükümeti artık iki ayaklı azınlık hükümeti durumuna düştü. Ve bu azınlık hükümeti gelecek sene iki bin yirmi beş yılında erken genel seçime gidecek. Ama Alman Seçim Komisyonu Başkanı yaptığı açıklamada oy pusulamız çok az, onun için Almanya'da seçim yapamayız maalesef dedi. Ve <clears throat> yani burada devrelerimiz yanacak o seviye. Yahu matbaanın doğduğu yer diyeceğimiz Almanya. Dünyaya matbaa makinesi satan Almanya. Ve Almanya Yüksek Seçim Kurulu Başkanı yaptığı açıklamada oy pusulamız yeteri kadar yok ve oy pusulası basacak kadar da kağıdımız yok. Kağıt bulamıyoruz. Onun için <laughs> seçim yapamayız. Olaf'ı sağlam şekilde bannikliyorlar. Olaf yulaftan başka artık her şey olacak. Gene yulaf olsa bir işe yarardı. Hani kağıt yok, seçim yok diyen bir Almanya ki tekrardan vurguluyorum. Dünyada matbaanın merkezi, dünyaya matbaa makinelerini satan ülke Almanya. Kağıt, kağıdımız yok, o yok, bu yok deyip seçimi yapmayacaklarını söylüyor Yüksek Seçim Kurulu Başkanı. Bu durumun bir benzeri en küçük bir oranda Türkiye'de olsaydı var ya, Türkiye'nin sadece içinde değil kızılca kıyametin kopması, hani siyaseten böyle muhalifler falan böyle hükümet işte seçimi erteliyor, hükümet seçimi yapmamak için kağıdı bahane ediyor. Birçok söylemlerin sadece Türkiye'de olması değil, diğer taraftan dünyadan Türkiye'ye inanılmaz bir baskı gelirdi. Almanya'sından, Fransa'sından, İngiliz'inden, Amerika'sından, osundan, busundan, şusundan. Ama iş Almanya olunca <laughs> seçim meçim kağıt yok diye türlü türlü bahanelerle yapılmama seviyesine geliyor. Bakalım Almanya kağıt sorununu çözecek mi? Erken genel seçimi Mart ayında iki bin yirmi beş yılında yapabilecek mi? La oğlum Hans, Helga, kağıdınız yoksa biz size gönderek. Dünyanın en büyük kağıt fabrikalarından biri Türkiye'de bulunuyor. Kahramanmaraş'ta var. Gönderelim size canım, istediğiniz kağıt olsun. Yeter ki siz eurocukları ayarlayın, seçimsiz kalmayın canım. Almanya uç beylerimiz, çözün şu işi. <laughs> Almanya kağıt bulamıyormuş, siz bulursunuz. Almanya'daki uç beylerimize selam olsun. Devam. Trump on iki milyon yasa dışı mülteciyi sınır dışı etmeye hazırlanıyor. Karar alındığı iddia ediliyor. Wall Street Journal gazetesi Amerikan basının yaptığı haberde Trump koltuğa otururkenden ilk yapacağı işlerden biri bir taraftan Ukrayna savaşını bitirmek, Ukrayna'ya verilen tüm desteği kesmek, Zelenski tık tık. Diğer taraftan ise Amerika'da bulunan tüm yasa dışı göçmenleri olağanüstü hal ilan ederek hepsini topluca sınır dışı etmeye hazırlanıyor.
Trump'ın ekibi şu an harıl harıl bu plan üzerinde çalışıyor. Amerika'nın genelinde olağanüstü hal ilan edilecek. Her taraftan tüm kaçak yasa dışı göçmenler toplanıp önce büyük bir toplanma merkezi, ondan sonra artık uçaklarla, gemilerle Amerika'dan dışarıya çıkarılacak diyor. Amerika'nın hani anlı şanlı gazetelerinden Wall Street Journal, V S J gazetesi. Vay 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 vay. Gene dönüyor bir işler. Trump dediğini yapacak gibi. Hani bunu sadece sivil imkanlarla değil, Trump hükümeti olağanüstü hal ilan ederek askeri imkanlarla bunu yapacak. Yani askerleri sahaya sürecek Amerika'da. Amerika'nın dört bir köşesinde askerler mülteci avlayacak. Amerikan basını öyle diyor. Hani Amerika'da Türkiye'den kaçak gidenler de var. Adam orada artık yaşam bir yaşam kurmaya gidiyor. Şunu diyelim, bizi takip eden dostlar, aman ha, Amerika'da böyle bir durumun içindeyseniz, kaçak mülteci pozisyondaysanız, yasa dışıysanız hemen bunu çözün. Çünkü Trump geldiğinde işler bambaşka bir seviyeye gelebilir. Ya artık orada bir yerde yasal olaraktan çalışma izni, Amerika'da kurallar çok bambaşka bir durumda, ben tam bilmiyorum. Onu elde edin ya da gidin en azından biriyle bir şekilde evlenin, orada oturma izni alın. Bu sıkıntıya düşmeyin çünkü Ocak, Şubat, Amerika her tarafta askerler sokaklara çıkabilir mülteci toplamaya. Kıbrıs. Amerika Kıbrıs'la ilgili bir konu ama İngilizler bu defa farklı bir sinsilik mi planlıyor diyeceğimiz bir noktada. Kıbrıs adasında İngiltere'nin biliyorsunuz iki tane üssü bulunmakta. Şimdi İngilizler bu üslerini yavaş yavaş boşaltmaya ve üslerden birini Amerika'ya vermeye hazırlanıyor. İddiası Kıbrıs Rum basınında. Hı hı. Yani Kıbrıs'ta Rumlar, Yunanlar, Amerikalılar, İngilizler Türkiye'ye karşı, Türklere karşı çok büyük bir plan kurguluyor iddiası Rum basını yazıyor, Yunan basını yazıyor. Rumlar, Yunanlar yazıyor ama esasen burada şöyle bir noktada var. Bu Biden döneminin planlarıydı. Şimdi sırada Trump dönemi var. Ve Trump döneminde de Amerikan o derin devleti Pentagon askerlerini Kıbrıs'a iyice yerleştirecek mi? İngilizler, sinsi bacak İngilizler buna tamamen kapı aralayacak mı ki? Aralamazlar çünkü İngilizler biliyor ki eğer böyle bir durum atarsa Türkiye'ye müdahale hakkı doğar. Amerika ile savaşa mı gireceğiz? İngiltere savaşa mı gireceğiz? Daha farklı bir yönde müdahale ederiz. Çok daha farklı yöntemleri vardır bu işin. Yeşil hat olayından başlarız. Amerika madem gelir İngiliz üslerine konuşlanmaya başlar. İngiltere üslerini Amerika'ya kiralamaya başlar. Biz de yeşil hatta Türk bayrağını dikmeye başlarız. O yeşil hat ki az uz bir yer değil. Orayı esasen ilk biz aldıydık, bizimdi ama biz işte iyi niyet göstergesi babında Birleşmiş Milletler'in kontrolüne bıraktık yeşil hat denen bölgeyi ve şimdi Birleşmiş Milletler de gidiyor hemen hemen yeşil hatın her tarafını Kıbrıs Rumlarına veriyor. Gel ek biç, esasen ekme, biçme, tarım, ziraat yapma ayağına Kıbrıs Rumları yeşil hat toprağa, oradaki topraklara çöküyor.
Bunu durdurma adına çok da farklı bir yöntemlerle bizler de gerekli adımları atarız. Fakat bakalım şu Biden zaten gitti. Teneke Biden gitti. Yerine sarı kafa Trump geliyor. Trump döneminde Kıbrıs politikası Amerika'nın uygulanmaya, Biden politikaları uygulanmaya devam edecek. Yoksa değişecek mi? Trump, Amerika, Kıbrıs'tan tam böyle totoşunu yerleştirmeden komple geri mi çıkacak? Her türlü plan, her türlü askeri strateji, her türlü hamleye karşı kadim Türk Devlet haklı hazırız. Suriye, Misak-ı Milli Toprakları, harekat, eli kulağında, eli kulağında dediğimiz akşamdan sabaha ya da haftaya ya da o bir aya ya da iki bin yirmi beş yılına. Ama harekat artık net şekilde her basamakta söyleniyor. Bir taraftan Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Devlet Bahçeli, diğer taraftan Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan bunu defaatten gündeme getiriyor. Bu defa bugün net bir şekilde Sayın Erdoğan altını çize çize vurguladı. Suriye sınırında yarım bıraktığımız yerler, güvenli bölge oluşturma, tesis etme harekatları, operasyonları önümüzdeki dönemde son sürat devam edecektir diyerek büyük bir mührü, Türk mührünün Misak-ı Milli'de vurulmaya devam edeceğinin altı çizildi. İşte o açıklama, dinliyoruz.
Diğer yandan ülkemizi güney sınırlarından kuşatma girişimini yaptığımız harekatlar ve oluşturduğumuz güvenli bölgelerle önemli ölçüde akamete uğrattık. İnşallah önümüzdeki dönemde sınırlarımız boyunca oluşturduğumuz güvenli bölgenin eksik kalan halkalarını da tamamlayacağız. Bir başka ifadeyle terör örgütleriyle ülkemiz sınırları arasındaki irtibatı tamamen keseceğiz. Böylece ülkemizin siyasi ve ekonomik yol haritasını terör örgütleri üzerinden istedikleri gibi yönlendiren emperyalistlerin ve bölgemizdeki kuklalarının kırk yıllık oyununu ila nihaye bozacağız. Aynı şekilde si- siyasi istikrarıyla, sosyal barışıyla, ekonomik refahıyla devletimizle milletimiz arasındaki bağı tahkim ederek seksen beş milyonun tek yürek olarak atmasını temin edeceğiz. Bölücü terör örgütünü ülkemiz için bir tehdit kaynağı olmaktan çıkarmaya yönelik operasyonlarımızı çok katmanlı bir şekilde sürdürürken elimizin altındaki tüm araç, imkan ve fırsatları da sonuna kadar değerlendireceğiz.
Değerli dostlar, Türkiye yüzyılının yıldızı yükselirken geçmişin kısır çekişmelerinin ve kötü hatıralarının izleri de giderek silinerek tarihin tozlu raflarındaki yerini alacaktır. Bunun için ihtiyacımız olan tek şey milletçe birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sıkı sıkıya sahip çıkmaktır. Biz her fırsatta bu hazine değerindeki ilkeyi ve temenniyi hatırlattıkça birileri kendi akıllarınca meseleyi dalgaya alıyor. Hatta bizi tek tip toplum hayali kurmakla suçlayan kalbi kara, zihni bulanık, gözü dışarıda mankurtlara bile rastlıyoruz.
Sayın Erdoğan'ın verdiği mesaj net. Suriye'de harekatları başlatıyoruz. Suriye'de yeni dönemde çok daha büyük harekatlar serisi gelecek. Suriye'de kırk yıllık planlarını, onların oyunlarını bozacağız, boşa çıkaracağız Allah'ın izniyle. Bu mesaj verildi. Hazır, daim hazır. Kahraman Muzaffer Türk ordusu gomşurtmaya, yardırmaya Allah'ın izniyle hazırız her daim. Ola pırınızı pırtınızı toplayıp kaçın. Bizim kadim Türk topraklarında, misak-ı milli topraklarından kaçın, kaçın, geliyoruz. Bu nasıl bir şey Aselsan? Aselsan teknolojiler inanılmaz derecede hızlı gidiyor sevgili dostlar. Sadece Aselsan'ımız mı? Aselsan, Roketsan, Havelsan, TUSAŞ, Baykar, diğer devlet özel firmaları üretiyoruz. İrili ufaklı firmalarımız hepsi bir yerden üretiyor. Ama hepsi bu vatan için üretiyor. Aselsan bu nasıl bir şey yav diyeceğimiz bir sistem. Elektrooptik karıştırma sistemini Aselsan duyurdu. Elektrooptik karşı tedbir sistemleri, L I A S lazer işaretleme sistemi ve Aselsan Iris füze tespit sistemi. Helikopterlerde, tabi bu sadece helikopterlerde yok, savaş jetlerinde de var mıdır? E canım, sende. Bakalım Aselsan'ın paylaştığı videoyu bir izleyelim, ardından altını çize çize anlatalım.
Vay vay vay. Ya sen ne yapmışsın Aselsan? Helal olsun. Helal olsun mühendislerimize. Helal olsun çalışanlarımıza. Helal olsun bu sistemi A'dan Z'ye destekleyen ve üreten ve yapan ve dahi yolunu açan herkese. Bu öyle böyle bir iş değil. Aselsan'ın bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs'ta başlayan serüveni. Çünkü biliyorsunuz bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Mutlu Barış Harekatı'nda sıkıntılar süreci yaşadıydık. İletişim noktasında, telsiz noktasında büyük sıkıntılar vardı. Ve Aselsan bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Mutlu Barış Harekatı sonrası kurulan en en önemli tesislerimizden biri.
Evet, ben bin dokuz yüz elli bir Lefkoşa doğumluyum. Şu anda çekim yaptığımız mekan tarihi belediye pazarı. bin dokuz yüz elli sekiz elli dokuz yıllarına kadar bu pazar Rum, Türk, Ermeni karışıktı buradaki esnaf. Ama bin dokuz yüz elli beş yılında E O K'nın kuruluşu, arkasından elli sekiz bir Ağustos'ta Türk Mukavemet Teşkilatı'nın kuruluşuyla Erenköy'e çıkan e, bu gençlikten e, hatırladığım kadarıyla on tane şehit verdik. E, tabii acılı günlerdi bunlar. E, muhabere e, sıfır denecek kadar az. E, o zamanın teknolojisi çok e, şimdikilere göre çok çok gerideydi. altmış üçte benim ilkokuldaki sınıf öğretmenim Seferis'in un fabrikası dedikleri yere baskına giderken bir başka taraftan da başka bir tim, mücahit timi baskına gitmiş. Birbirlerinden habersiz birbirlerine ateş ettiler ve benim öğretmenim ne yazık ki şehit oldu. Ee, bunlar hep tabii e, telsiz eksikliğinden, muhabere kurulabilecek, haberleşme yapılabilecek e, ekipman eksikliğinden oldu. yetmiş dörtte de keza aynı şekilde sıkıntılar yaşadık.
Ta bin beş yüz yetmiş birde Osmanlı <laughs> burayı aldığında, biraz fazla geriye gitmiş olabilirim ama ta o zamandan buraya gönderilen nüfusun devamıdır buradakiler. Türkiye'de Aselsan'ın tüm dünya teknolojileriyle yarışabilecek telsizleri yapabilir olması gurur verici. Keşke bin dokuz yüz altmış üçte, yetmiş dörtte bu telsizler olsaydı ve e, eminim daha başarılı olurduk. Başarısızız demiyorum ama daha başarılı olurduk. Daha az zayiat verirdik.
Şeyde iletişim nasıldı?
Bizde iletişim yok.
Cepheyle? Yok.
Hayır. Hiç telsizimiz yoktu.
Nasıl yapıyordunuz peki?
İşte haberci gönderirlerdi geriye. Herhangi bir şey olduğunda bir kişi koşarak giderdi daha gerideki karargaha. Söyler dönerdi.
Ve Aselsan geçmişten bugüne işte bu seviyeler ve çok çok daha ileri seviyelerde. Şimdi helikopterimiz havalandı. Gidiyor. Üzerinde sensörleri var. Lazer tespit. Yani lazer tespit dediğimiz şu. Karada bir tane düşman unsuru hava savunma füze sistemini hazırladı. Stinger, Mitinger neyse artık füzeyi fırlatacak helikoptere. Helikopterimizde bulunan sensörler L I A S lazer işaretleme tespit sistemi. O lazer işaretlemeyi tespit ediyor. Yani füze lazer işaretli. Helikopteri işaretlediğinde füzeyi fırlatacak. Bunu tespit eden Aselsan'ın sistemi helikoptere ani manevra yaptırıyor ve füze püf, boşa gidiyor. Elhamdülillah kurtulduk. Diğer bir sistem ise füze tespit sistemi. Bunda da durum şu. Aselsan Iris füze tespit sistemi fırlatılan bir füzeyi, yani bu füze havadan savaş jetleri tarafından fırlatılabilir, İHA'lar, SİHA'lar tarafından fırlatılabilir, karşı düşman helikopterleri tarafından fırlatılabilir ya da yerden fırlatılabilir. Bu füzeyi tespit ediyor ve üzerinde bulunan lazer sistemiyle füzenin kafasını, beynini tutuyor, aklını karıştırıyor. Ulan sağa git, sola git, aşağı git, yukarı git. Füze helikoptere gidip onu vurup imha edeceğine yapamıyor. Ne oluyor? Füze böyle oluyor. Bız, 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 bız. <laughs> Ulan ne oldu bana? <laughs> Çat! Ardından geri yere çakılıyor. Ve helikopterimiz başarıyla görevini icra etmeye devam ediyor. Çok şükür Allah'a. Hani bu gösterilen diyorum yine. Bu sadece bir fragman. Bu gösterilenler sadece bir fragman. Gösterilmeyen neler yaptık neler. Neler mi? Vakti geldiğinde topunu gomçurttuğumuzda, yardurduğumuzda anlayacaklar. Dünyaya kafa tutmuşsun. Vız tırt. Ama Türk'e kafa tuttuğunda o dünyayı senin kafana geçiririz.
Allah'ın izniyle. Bizler Türkiye'mizi seven, misak-ı millimiz için, al bayrağımız için, vatanımız için her daim en önde olan Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmasa da bizi seven dost ve kardeş diyarlar milletler. Biriz, beraberiz. Türk teknolojileriyle yeni dünya düzeni, Türk dünya düzeni, Türkistan dünya düzenini oluşturuyor ve kurguluyoruz Allah'ın izniyle. Biz ki yolumuzda haydi bakalım durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.